Yeni yıla sayılı günler kala vatandaşlar Simpsonlar çizgi dizisinde hangi olayların yaşandığını araştırmaya başladı. Simpsonların geçmiş bölümlerinde ortaya çıkan bir başka kehanet ise Ocean Gate denizaltının kazası oldu. Bu yıl yaşanan ve dünya gündemine oturarak en çok aranan haberlerden biri olan Ocean Gate denizaltı kazası Simpsonların geçmiş bölümlerinde konu alınmıştı. Çizgi dizinin iki bin yirmi dört yılı kehaneti ise vatandaşları korkuttu. Simpsonların geçmiş bölümlerinde güneş patlaması meydana geldiği belirlendi. İddialara göre yüz yılda bir meydana gelen bu doğa olayı dünya genelinde elektrik kesintilerine sebep olabilecek güçte. Çizgi dizinin son bölümünde yer alan bir sahnede ise aniden bir patlamanın olduğu ve tüm elektronik cihazların kullanılamaz hale geldiği işlendi. Bölümde karakterler tıraş makinesi yerine makas ve akıllı telefonlar yerine kağıt kalem kullanıyordu.